Sizce hiçbir kuvvete dayanmayan ve tek başına yola çıkan bir zatın son derece kuvvetli düşmanları arasında kendi davasını korkmadan, tereddütsüz, telaş göstermeden ve son derece cesaretle tebliğ etmesi ve tebliğ ettiği dini bütün dinlerin başına geçirmesi mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zat tebliğ ve insanları hakka davette o derece metanet, sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler ve büyük dinler, hatta kendi kavim ve kabilesi, hatta amcası ona şiddetli düşmanlık gösterdikleri halde zerre miktar bir tereddüt, bir telaş, bir korkaklık eseri göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkması ve İslamiyeti dünyanın dört bir yanına yayması ispat eder ki tebliğ ve hakka davette dahi misli olmamış ve olamaz. O zatın yalnızlığı ve zayıflığıyla beraber böyle büyük bir kuvvet ve cesaret göstermesini Allah'a dayanması ve ona tevekkül etmesiyle izah etmezsek ne ile izah edebiliriz? Acaba ümmi olan bir zatın imanın her hakikatini keşfetmesi ve bu hakikatlerin her birinde en ileride olması ve 14 asır imanda hiç kimsenin ona yetişememesi ve bunları tek başına yapması mümkün müdür? Elbette hayır. Şimdi yine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakıyoruz. O zat imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizevi bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran ulvi bir itikat taşımış ki o zamanın hükümranı olan bütün fikirler ve inançlar ve ruhani reislerin ilimleri ona zıt ve muhalif oldukları halde onun ne inancına, ne itikadına, ne imanına ve ne de maneviyatına hiçbir zarar verememesi ispat eder ki imanı dahi emsalsizdir.
İşte böyle emsalsiz bir şeriat, benzersiz bir İslamiyet, harika bir ibadet, fevkalade bir dua, cihana meydan okurcasına bir davet ve mucizevi bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve asla aldatmaz. O halde o Allah'ın resulüdür, elçisidir ve ahir zaman nebisidir. Bir çekirdeğin elma ağacının çekirdeği mi yoksa zakkum ağacının çekirdeği mi olduğu hususunda çekirdek kaldığı müddetçe ihtilaf edilebilir. O çekirdek toprağa atılıp sümbüllense, dal, budak, meyve ve çiçek verse artık onun hakkında ihtilaf edilemez ve hangi ağacın çekirdeği olduğu hususunda tartışılamaz. Ayrıca elma ağacı olan ve elma meyveleri veren bir çekirdeğin zakkum ağacının çekirdeği olduğunu iddia edebilmek için de ağacın kendisine ve meyvelerine göz kapamak ve onların şehadetine kulak tıkamak gerekir. Zira ağacın her bir meyvesi kendine mahsus bir lisanla ağacımızın çekirdeği elma çekirdeğidir diyerek bu çekirdeğin zakkum çekirdeği olduğunu iddia eden kişiyi tekzip eder ve parmağını kör olası gözüne sokar. Aynen bunun gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bir çekirdektir. Bu çekirdekten İslam ağacı çıkmıştır. Bu ağacın 14 büyük dalı vardır ki her bir dal bir asrı temsil etmektedir. Ve her dalda milyonlarca meyve ve çiçek vardır. Evet, her bir sahabe, evliya, asfiya, sıddıkîn, muhakkikin ve dahi alimler bu ağacın birer meyvesidir. Evet, Hazreti Muhammed'in düsturlarıyla ve terbiyesiyle ve ona tabi olup hakka, hakikate, kemalata, keramete, keşfiyata ve müşahedeye yetişen binlerce evliya ve makbul zatlar bu zatın doğruluğuna ve peygamberliğine ittifakla şahitlik ediyorlar.
ve verdiği haberlerin bir kısmını velilik nuruyla müşahede ediyorlar ve diğer bir kısmını ise iman nuruyla ilmel yakin tasdik ediyorlar ve üstadları olan bu zatın doğruluğuna parmak basıyorlar. Eğer Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği inkâr edilecek ise ilk önce bu çekirdekten çıkan İslam dini ve bu çekirdeğin meyveleri olan sahabe, evliya, asfiya, alimler ve diğer bütün kemal sahibi zatlar inkâr edilmelidir. Yoksa onlar kendilerindeki kemali çekirdekleri olan Hazreti Muhammed'den alıyorlar. Kim çekirdekleri hükmündeki Hazreti Muhammed'e ilişmek istese, her biri kendine mahsus bir lisan ile şöyle diyecek: Ey kendini bilmez! Çekirdeğimize hangi hak ile saldırıyorsun? Bizlere bak! Eğer çekirdeğimiz haşa çürük olsaydı, biz böyle hayattar olabilir miydik? Bize üflenen hayatın zahiri sebebi olan çekirdeğimizi inkâr etmek istiyorsan, ilk önce gücün bize yetmeli, bizim sesimizi kısmalı ve kemalimize gölge düşürmelisin. Bunu yapmak ise ey sersem, ne senin ne de başkasının haddi değildir. Bir Abdülkadir Geylani'yi inkâr edemezken, nerede kaldı milyonlarca meyveyi birden inkâr etmek? Sen ancak gözünü kapatmakla kendine gece yaparsın. Gözünü aç ve inkâra çalıştığın çekirdekten ne kadar azametli ve doğru bir ağacın çıktığını gör ve ayıl. Başta dediğimiz gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ispat edecek delilleri bir CD'ye sığdırmak, okyanusu bir bardağa sığdırmak gibi mümkün değildir. Bizler Marmara Eğitim Hizmetleri olarak Efendimizin peygamberliğinin delillerini hazırlamış olduğumuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eserine havale ederek son söz olarak deriz ki: Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.